Ya yediğiniz içtiğinizi bir zahmet göstermeyin arkadaş ya. Yani bu özentileri bir azıcık düşünün ya. Sizin hiç ananız, babanız, etrafınızda ihtiyarlarınız zamanında şunu demedi mi ya? Elinize bir muz alıp da işte sokağa çıkarken evladım öyle çıkma. Bak komşunun çocuğu görür. Belki yoktur onların muzu. Yiyemez. Bu ar namus şeysini yüklemedi mi size ya? Ya siz niye böyle yediğiniz, içtiğiniz, lüks takıldığınız? Ey Rasim Arı, yani sen eğer başkan olmasan sana bu iltifatı gösterirler mi? Gösterir mi hocam? Sana soruyorum ya. Başkanların hepsine soruyorum ya. Gösterilen iltifatlar sizin şahsınıza iltifatlar değil, makamınıza iltifatlar. Makamınızdan gelebilecek desteklere iltifatlar. Ondan sonra bu tür şeyleri gösteriyorsunuz. Toplumda bir kısım var. Hiçbir şey bulamasın. Ya tamam yiyebilirsin. Sucuk, pastırma yenmeyen bir şey mi? Yenemeyen bir şey mi? Ama bunu ne diye göstermek zorundasınız? Ne diye özel videolar çekmek zorundasınız? Çok büyük bir iş mi yapmış oluyorsunuz? Büyük bir proje mi başarıyorsunuz? Ya burada ben buna karşıyım, tamam mı? Yiyebilirsiniz ya. Bir yere davet edilmişsiniz, gidebilirsiniz. Ama görüntü vermek ne abi? Bir şey yerken senin en özel halin ya. Bırak yerken gösterme kendini ya. Tamam, başka şey konuşurken yap. Bir hareket yaparken toplumda birilerinin. Şimdi bir de moda oldu biliyorsun. Başkanlarda falan hemen yola çıktıklarında hemen şuraya ses e, e, mikrofon takılıyor. İşte e, evet mikrofon takılıyor.
Gimbal mikrofonu, evet.
Ondan sonra gezer. Hiç doğal değilsiniz. Hiç doğal değilsiniz. Tamamen türbünlere oynuyorsunuz. Bunu halk görüyor. Notunuzu veriyor. Ya burada da Rasim Arı'nınki de aynı şekilde. Notunuzu veriyor halk.
Hani gelse buradan ticaret yaptı desek, iyi bir araba aldı filan, Kayseri esnafı kazandı, oradan satış yaptı, on tane yaptı.
Ya abi geliyorsun ister ya yok bir tane e, zengin birisi işte aracını e, araç sattığı yerde güzel şaşalı bir yemek veriyor. Bunun da reklamını yapma peşinde. Müsaade etme abi. Müsaade etme. Yani bu tür ön planda olan insanların bunu müsaade etmemesi lazım. Bu bugün Rasim Arı, yarın bizim belediye başkanlarımız için de geçerli. Müsaade etmeyin arkadaş. Bunu biz mesela şeyde görmüyoruz.
Zaten şu an sosyal medyada çok ciddi.
Düğünlerde görmüyor musun başkanlarımızı? Hepsi abi sıralanıyor. Valisi, belediye başkanı bilmem neyi. Ya bir de şöyle garibanın çocuğunun kıyıda köşede yaptığı düğünlere gidin. Hadi, hadi bakayım. Bir de sizi orada görelim ya. Rastgele bir kapı çalın. Rastgele bir düğüne gidin ya. Sayın milletvekilleri. Fabrikatörlerin çocukları mı tek evleniyor? He, bir de onlar asıl onları sevindirin. Emin ol, oyu da onlardan alıyorsunuz, vergiyi de onlardan alıyorsunuz. Ben gerçekten bu noktada geçen de dile getirdiğimiz konudan dolayı olduğu için söylüyorum. Bu tür karelere giren bu bürokratlarımız, bu belediye başkanlarımız yazık ediyorlar ya. Bizden değiller ya. Ben bir halkım kendimden olarak göremiyorum bu insanları. Sen görüyor musun Mesut Bey?